Bunlardan ses en küçük ses birimi olarak geçer. Bunlara fonem birimi de 380 saatlik bir kurs vermekteyiz. Çocuğun ilk doğduğu zamandan 18 yaşına kadar olan bütün gelişim süreçlerini ve eğitim şekillerini anlatıyoruz. Bir çocuğun nelere ihtiyacı olur, hangi dönemlerden geçer bunları anlatmaktayız. Aileler kendi çocuklarının gelişimlerini takip etmek için, gerekse bir iş edinmek için, meslek edinmek için bu kursları tercih etmektedirler. Kurslarımızda gerek teorik derslerimiz gerekse uygulama derslerimiz olmakta. Kursiyerlerimizin çocuklarını bırakabilecekleri bir alan mevcuttur. Buradaki çocuk dostu alanımızda uygulama dersler için kullanmaktayız.
Çocuk gelişimi kursu için geliyorum çünkü çocuk gelişimi okuyorum. Hem de burada iş edinmek için, meslek edinmek için geliyorum. Zaten bu bölümü okuduğum için bu yüzden de geliyorum. Derslerime yardımcı oluyor. Çocukların büyüme evrelerini, çocukların psikolojik evrelerini, desteklememiz gereken yanlarını bunları öğrendim. Sertifika aldıktan sonra özel anaokullarına başvurmayı düşünüyorum.
Milli Eğitim onaylı bir sertifika veriyoruz. Bu sertifikayla da kursiyerlerimiz Milli Eğitim'e bağlı ya da özel olarak bütün kreşlerde, anaokullarında veya da çocuk merkezli kurum ve kuruluşlarda yardımcı öğretmen olarak çalışabilmektedirler.
Bu bölümü okumayı düşünüyorum. Sertifika da bizim için çok iyi olur. Anaokullarında çalışmamızda da yardımcı oluyor. Esenyurt Belediyesi'ne teşekkürlerimizi sunuyoruz.